Lobi arar mısın hayatım? Kahvaltıyı burada yapalım. Odaya yollasınlar.
Tamam. Alo. Annem, biz Harun, ben şey oldu işte, bir şey olduk. Ya karı koca olduk işte. Evet. Aynen dediğin gibi. Yaptım her şeyi, merak etme. Hani ilkinde değilse bile ikincisinde hamile kalacağım inşallah. Şu çocuğu da bir doğurayım. İşte o zaman Harun'u parmağımda oynatacağım. Tabii. Sonra Füsun'u da Gönül'ü de o konaktan def edip Aslan Bey'in hanımı olacağım. Beyimle aşk atmak neymiş görecekler anneciğim. Neyse. Hadi ben şimdi kapatıyorum. Sonra seni ararım. Hadi öpüyorum. Bay bay. Harun.
Harun beni yanlış anladın. Lütfen beni bir dinle lütfen.
Doğru, yanlış anladım seni. Ben de sandım ki... Aptallık bende, aptallık bende, aptallık bende. Ben nasıl güvendim sana be? Nasıl inandım ben sana?
Benim anneme anlatmaya çalıştığım şey gerçekten başkaydı. Lütfen beni bir dinle.
Ben duyacağımı duydum, tamam mı? Bitti bu iş. Seni Şadoğlu'na bırakır bırakmaz avukatımla konuşup boşanma evrakları için bir an evvel ne gerekiyorsa yapacağım.
Harun, lütfen beni dinle ya. Niye dinlemiyorsun beni?
Ya neyi dinleyeceğim? Bitti diyorum, anlamıyor musun? Bitti. Ya, ne yapıyorsun?
Harun durdur arabayı, yoksa atlarım. Harun durdur arabayı.
Kapat şu kapıyı, kapat.
Ben Şadoğlu'na gitmeyeceğim. Aslan Bey'e döneceğim. Bırak atlarım Harun.
Kapıyı kapat. Yaren. Git bakalım nereye gideceksin? Hadi git. Yaren.
Yaren!
Ben Reyyan gibi o konağa geri dönmeyeceğim, anladın mı?
Gel buraya. Buraya gel. Yaren! Yaren! Yaren dur artık. Dur, dur, dur. Yeter, yeter dur.
Dönmeyeceğim oraya Harun.
Yürü.
Bırak beni, dönmeyeceğim oraya.
Ya.
Bırak.
Bana bak. Seni şimdi buradan Şadoğlu'na götüreceğim, tamam mı? Sus.
Hayır, ben şu anda dönmeyeceğim.
Yürü.
Dönmeyeceğim.
Gel benimle.
Bırak. Bırak, dönmeyeceğim diyorum geri.
Yaren! Beni dinle.
Hayır, bırak. Bırak Harun.
Yaren!
Bırak.
Yaren!
Ya.
Yaren bırak şu silahı.
Ben kafama sıkarım Harun. Yemin ederim sıkarım, anladın mı?
Yaren yeter artık. Bırak şu silahı diyorum sana.
Ben Şadoğlu'na geri dönmeyeceğim. Aslanlı'ya döneceğim.
Yaren bırak şu silahı.
Yemin ederim sıkacağım artık kafama.
Ya sık o zaman, sık artık. Hadi sık. Sık.
Harun kafamı sıkacağım diyorum, geri dönmeyeceğim.
<laughs> Yine kandırdın beni değil mi? He? Sen o kadar bencilsin ki kafana sıkamayacak kadar bencilsin. Ver bana, ver silahı.
Sıkacağım, bırak! Bırak, sıkacağım.
Ver şu silahı.
Bırak!
Silahı ver.
Bırak!
Silahı ver.
Bırak!
Yaren ya.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.